Sevgili akıllı oğlak kadınları, Mart ayındayız. Mart ayında Güneş önce Balık burcunda. Dolayısıyla siz çok böyle salt mantıkla hareket eden, duygularını çok göstermeyen, daha çok da gizleyen ama gizli, içinde büyük duyguları taşıyan oğlak burçları, duygularınızı ifade etmekten sakınmayacaksınız. Daha güzel ifade edebileceksiniz. Belki sözel değil ama yazıyla bunu e, ifade edebilirsiniz. Venüs'ün ayın başında Oğlak Burcu'nda olması bu konuda sizi de yüreklendirecek, ilişkilerinizi düzenleyecek, daha dengeli ilişkiler kuracaksınız, daha ahenkli olacaksınız. Sosyal çevrenizde ya da ailenizde dengeleri kuran kişi siz olacaksınız. İlişkileri bozulan ilişkileri yeniden toparlayan, düzenleyen, anlaşmayı sağlayan kişi siz olabilirsiniz. Ancak Oğlak Burcu'ndan ayrılacak Venüs, Kova Burcu'na geçecek. Belki eskisi kadar, yani ayın ortalarından sonra belki para, pul ve sevgi konularında çok hevesli olmayabilirsiniz, girişken olmayabilirsiniz. Ama Koç burcuna geçecek Güneş, her ne olursa olsun baharın başlangıcında herkes içindeki heyecanı hissedecek. Doğa kendini yenileyecek, canlanacak her şey. İşte siz de o e, doğanın hareketine ayak uyduracak ve heyecana kapılacak, kendinizi olanca güzelliğiyle ortaya koyabileceksiniz.